Merhaba arkadaşlar, optik konusundaki şampiyon iki testimizin çözümlerine başlıyoruz. Boyu yüz kırk santim olan düzlem aynaya yatay düzlemde demiş. Aynadan elli santim yükseklikte noktasal ışık kaynaklarından çıkan ışınlar aynadan yansıdıktan sonra K noktasına en kısa yol izleyerek varmaktadır. Buna göre ışığın aldığı yol. Yani diyor ki bu kaynaktan çıkan bir ışık çarpıyor ve direkt ne yapıyor yansıdıktan sonra K'ya gidiyor. Şimdi arkadaşlar zaten aynadan yansıttıktan sonra ne yapacaktır? Sonuçta K'nın simetriğini alacağız. Yani şurası ne kadar? elli santimse bir elli santim simetriğini alırsak şurada. Görüntüsü K'nın görüntüsü burada olsun. O zaman buradan çıkan ışın ne yapacak? K'nın görüntüsüne doğru gidecek ki hani çarptığı zaman o yolun simetriği olarak K'ya ne yapsın? Ulaşsın. Dolayısıyla burası elli elli yüz edecek. Burası da iki yüz kırk. iki yüz kırk santim. E bize ışığın aldığı yolu soruyor. Sonuçta şu yolla şu yol birbirinin simetri olduğu için ışığın aldığı yol şu hipotenüs kadar olmuş olacak arkadaşlar. Bir kenarımız işte yüz, bir kenarımız kaç? iki yüz kırk. Yani beş, on iki, on üç üçgeni gibi düşünün. O zaman işte beşin kaç katı? yirmi katı. on ikinin yirmi katı. O zaman on üçün yirmi katı ne kadar yol almış olacak? iki yüz altmış santimlik yol almış olacaktır. O noktası serbestçe dönebilen boyu iki birim uzunluğundaki aynayı yerleştiriyor. Ayna O noktada maksimum sayıda görüntü oluştuğunda ayna taradığı açı kaç? O noktada döndürürken maksimum sayıda görüntü oluşturulduğunda aynanın taradığı bölgenin alanı kaç birim olur? Şimdi arkadaşlar ayna O noktası etrafında dönüyorsa maksimum sayıda görüntü oluşması demek zaten şu demektir. Zaten cisim bir tane olduğu için ve ortamda bir ayna olduğu için zaten bir tane görüntü oluşacaktır. Maksimum sayıda görüntü oluşturulduğunda. Dolayısıyla görüntü oluşması için aynanın ne olması lazım? Ayna ekseninin önünde olması lazım arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Şu anda bunun görüntüsü oluşur mu? Oluşur. Ne zamana kadar oluşur? Bizim aynamız bu düzleme gelinceye kadar oluşur. Yani şu düzleme geldiği anda şöyle düşünün. Şu tarafa doğru geldiğini düşünün. doksan derece dönünceye kadar görüntü oluşur. Ama şu noktadan sonra artık görüntü ne yapmaz? Oluşmaz. Peki aynayı döndürmeye devam edersem ayna şu konuma gelirse dikkat et. Aynanın yansıtıcı kısmı bu tarafında. Yani K noktası yansıtıcı kısımda değil. Hani görüntü ne yapmaz? Oluşmaz. Yani şu dönüş sırasında devam ediyorum. Saat yönü tersine doğru döndürdüm. Çünkü döndür diyor. Hangi tarafa döndürdüğünü sormuyor. Ben buraya kadar döndürsem şurada görüntü oluşur mu? Oluşmaz. Ne zamana kadar işte? Şu noktaya gelinceye kadar. Yani şu kısımda ne yapmaz? Görüntü oluşmayacak. Sonra aynamız şu konuma gelmeye başladığı zaman yine K noktası yansıtıcı kısımda olduğu için görüntü oluşmaya başlayacak. Dolayısıyla ne yapacak? Şurada arkadaşlar yüz seksen derecelik kısımda görüntü oluşacak. Ayna bu tarafa dönerken şu yüz seksen derecede oluşacak. Şu bölgedeki yüz seksen derecelik kısımda ise ne yapıyor? Görüntü oluşmuyor. E, taradığı alanı soruyor arkadaşlar. O zaman yarıçapı iki birim olan çemberin alanının yarısı kadar olacak. E, çemberin alanı pi çarpı r kare. E, bunun yarısını kadar tarıyor. Pi'yi üç al demiş. E, yarıçapı aynanın boyu iki birim olduğu için ikinin karesi dört. Bölü iki dersek altı birim karelik bir alan taramış olacaktır.
Odak noktası F olan bir çukur ayna ile bir düzlem ayna oluşturulmuş. Sistemde düzlem ayna P noktasında K cis nokta, P noktasından K noktasına getirilmiş. Şu düzlem aynayı P'den almışız, K'ya kadar getiriyoruz. Önce düzlem ayna, sonra çukur aynada oluşan görüntünün boyu. Şimdi arkadaşlar önce düzlem aynadaki görüntüsünü soruyor. Düzlem aynadaki görüntüsü ne? Sonuçta aynaya göre simetri. Yani bu cismin düzlem aynadaki görüntüsü nerede? Şurada bir yerde. Yani cisim burada gibi düşünün. E bu cismin görüntüsü nerededir arkadaşlar? E merkezin çok dışındaki bir cisim görüntüsü odakla merkez arasında terstir ve daha küçüktür. E düzlem ayna yaklaştıkça hani simetrik olarak görüntüde ne yapacak? Yaklaşacak. Yani bizim düzlem ayna buraya geldiği zaman cismimiz buraya gelmiş gibi olacak. Cisim K'ya geldiği zaman işte cisim L'ye. Yani biz bu cismi sanki şuradan şuraya taşıyor gibi düşünün. Yani sonsuzdan merkeze doğru yaklaştırıyoruz. E görüntü merkeze doğru yaklaştıkça ne yapacaktır? Yani cisim sonsuzdan merkeze doğru geldikçe onun görüntüsü de odaktan merkeze doğru gelecek ve giderek ne yapacak? Aynı boya gelmek için büyüyecek. Ama her zaman ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Görüntünün boyu nasıl değişir? Görüntünün boyu arkadaşlar ne yapar? Sürekli olarak büyür. Bir küresel ayna asal eksenleri dik konulan bir cismin görüntüsünün düz ve kendisinden küçük. Arkadaşlar bir kere kendisinden küçük görüntü oluşuyor. Düzse bu nedir? Çukur aynada olabilir, tümsek aynada olabilir. Ama çukur aynada düz görüntü oluştuğu zaman sanaldadır ve daha büyüktür. Demek düz ve kendisinden küçükse bu nasıl bir aynadır? Bu tümsek aynadır. Tümsek ayna. Çünkü çukur ayna ile arkadaşlar düz ve daha küçük bir görüntü elde edemem. Çukur aynada düz görüntüyü sadece cismi odakla ayna arasına koyarsam elde ederim. O zaman da görüntü daha büyük olur. Daha küçük olmaz. O zaman kullanılan ayna tümsektir. Doğrudur. E, tümsek aynadaki zaten bütün cisimlerin asal eksenlerini nereye koyarsan koy, bütün cisimlerin görüntüsü odakla ayna arasında düz ve daha küçüktür. Cisim odağın dışındadır. E, olabilir. Görüntü sanaldır. Evet, tümsekteki bütün görüntüler sanaldır. Kesinlik sorduğu için arkadaşlar ne olacak? Kesinlik bir ve üç olacak. Çünkü cismin odağın dışında mı odakla ayna arasında mı nerede olduğu önemli değildir. Tümsek aynada nereye koyarsan koy, ister odağın daha yakınına ister daha dışında nereye koyarsan koy. Görüntüler zaten odakla ayna arasında sanal ve daha düşük, küçük olacaktır. Odak uzaklıkları iki birim olan çukur aynalar sistem oluşturulmuş. X cisminin önce bir sonra ikinci aynadaki. Önce bir demiş. E birin odağı neresi? Birin odağı burası arkadaşlar. Merkezi neresi? Merkezi burası. O zaman bu cismi X noktasını sanki bu aynanın merkezindeki bir cisim gibi düşünürsek. E merkezdeki cismin görüntüsü nerede olacak? Merkezde olacak. Ters olacak ve aynı boyda olacak. Yani dolayısıyla X'in birinci aynadaki görüntüsü burası olacak. Sonra da ikinci ayna demiş. E ikinci aynanın odağı neresi? İkinci aynanın odağı burası arkadaşlar. Merkezi neresi? İki birim daha gidersem merkezi burası. Dolayısıyla o görüntü nerede? Birinci aynadaki görüntüsü ikinci aynanın merkezinde. E merkezdeki cismin görüntüsü nerede olacak yine? Merkezde olacak ve aynı boyda olacak. E zaten asal eksen üzerinde olduğu için görüntü yine nerededir? Merkezde, yani L noktasında oluşacaktır.
Odak noktası F olan çukur aynanın önüne bir cisim konulmuş. Hangisi yapılırsa cismin görüntüsünün boyu artabilir. Şimdi odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü nerede arkadaşlar? Merkezin dışında. Ters ve ne? Daha büyük. Bunun boyunu nasıl arttırabilirim? E bir kere cisim odağa doğru gelirse eğer, odağa doğru gelen cismin görüntüsü sonsuza gider ve daha da büyür. Dolayısıyla ne yapacağız? Cismi eksi x yönde hareket ettirirsek olur. Ha cismi artı x yönde hareket ettirirsek olmaz. O zaman cisim ne yapacak? Cisim artı x yönde giderse sen cismi merkeze doğru taşımış olacaksın. E cisim merkeze doğru gittikçe görüntü de merkeze gelecek ve aynı boya gelmek için giderek küçülecektir. Dolayısıyla üçü olmaz. Peki aynanın eğrilik yarıçapını arttırmak ne işe yarayacaktır? Eğrilik, eğrilik yarıçapını arttırırsak merkezin yeri, yani odak uzaklığını arttırmış olacağız. Yani biz odağı buraya doğru getirmiş olacağız. Merkez artık daha büyük olacak yarıçap büyüdüğü için. Dolayısıyla cisim sanki odağa yaklaşmış gibi olacak. E cisim odağa yaklaşınca görüntüde ne yapıyordu? Giderek büyüyordu. Çünkü odaktaki cismin görüntüsü neredeydi? Sonsuzda ve sonsuz kat büyüktü. Dolayısıyla görüntüyü büyütmek için cismin odağı veya odağı cisme yaklaştırmam gerekiyor. Cevabımız bir ve iki Denizli olacaktır. Bir X cismi K noktasında odak noktası F olan şekilde çukur aynaya sabit hızla yaklaştırılıyor. Görüntünün boyu nasıl hareket eder? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu cismin görüntüsü nerededir? Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında ters ve daha küçüktür. E cisim merkeze doğru geldikçe görüntü de merkeze doğru gelir ve aynı boya gelmek için ne yapar? Giderek büyür. Yani cisim M noktasına geldiği anda artık görüntü de nerededir? Görüntü de artık merkezdedir. Terstir ve aynı boydadır. Dolayısıyla cisim buradan buraya gelene kadar görüntü de buradan buraya giderek ne yapacak? Büyüyecek. Yani K'dan M'ye gelinceye kadar görüntünün boyu ne yapacaktır? Artacaktır. M'de işlendi. E M'den L'ye gidinceye kadar ne yapacak? E bu odağa doğru geldikçe bu görüntü ne yapacaktır? Bu görüntü sonsuza doğru gidecektir ve sonsuz kat büyümeye devam edecektir. Yani görüntünün boyu ne yapacaktır? Yine artacaktır. Hatta cisim tam odağa geldiğinde anda görüntü artık sonsuzda ve sonsuz kat daha büyüktür. Sonra odağa geçtikten sonra arkadaşlar, yani artık odakla ayna arasına geldiğinde görüntü sanal kadardır, düzdür. Ve cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de aynaya doğru gelir ve aynı boya gelmek için ne yapar? Giderek küçülür. Yani burada ise ne yapacaktır? Giderek azalacaktır. Yani odak noktası bizim önemli olan noktamız. Cisim odağa ne kadar yaklaşıyorsa görüntü o kadar büyür. Odaktan uzaklaştıkça görüntü her zaman ne yapar? Görüntü her zaman küçülür. Cevabımız Ceyhan olacak. Birinci ayna şekildeki gibi yansımış. Buna göre ikinci ayna yansıdan sonra birinci ayna tekrar yansıyan ışın asal ekseni hangi noktadan keser demiş. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bunun merkezi nerede? Merkez şurada bir yerde. Demek ki ışık ne yapmış? Odakla merkez arasından gelip merkezin dışına doğru bir yere gitmiş. E sonra bu düzlem aynadan ne yapacak? Gene aynı açıyla geldiği açı kaç dereceyle aynı açıyla yansıyacak.
E çukur aynaya çarptığı zaman aynanın neresine geldiği değil, nereden geldiği önemliydi ve ışınlar ters yönlü alalım. Yani K'dan gelen ışın N noktasından geçiyorsa, e bunu tersten düşünürsen N'den gönderdiğim ışın da ne yapmak zorunda? K'dan geçmek zorunda. E bu yansıyan ışın N'den geldiği için, e N'den gelen ışın yansıdıktan sonra ne yapacaktır? Yine K noktasından geçecektir. Cevabımız Bursa olacaktır. Şampiyon iki testini de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.